Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar ve bugün özel bir gün dostlar. Niye bunu söylüyorum? Çünkü siz bu videoyu izlerken Türkiye'nin en büyük derbisine birkaç saat kalmış olacak. Tahminler ne beyler? Tahminleri alayım önce, merak ettim. Fenerbahçe mi yener, Galatasaray mı yener?
Abi
Fenerbahçe yener diyorum abi.
Fenerbahçe.
bir tahmin yürüteyim mi ben?
Şimdi sen Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe yener diyorsun. Sen şimdi
Objektif baksan da abi Fenerbahçe alır gibi.
objektif. <laughs> Bence de objektif baksan da Fenerbahçe alır gibi ama Noche'yi dinleyelim.
Ben çok mantıklı açıklama yapacağım.
Bak Noche takım tutmuyor. Noche takım tutmuyor bak.
Abi net 3-1 Fenerbahçe alacak.
<laughs>
İzle ve gör.
Tamam. 3-1 Fenerbahçe dedi. Bulut da takım tutmuyor. Bulut'u da dinleyelim.
Bak çok objektif bir şey yapacağım.
Tamam.
Fenerbahçe alacak. Oranı çok düşük çünkü.
Hı hı.
<laughs> Sen ona mı baktın?
Evet abi iki oranı var.
<laughs>
Galatasaray'ın 3,5 mu ne? Fener alacak rahat.
Oha, harbiden mi ya?
Evet. Nasıl öyle oldu ben de anlamadım. <laughs> Niye öyle?
Bilmiyorum. <laughs> Valla dostlar biz bunu sabah çok erken saatte çekiyoruz ve gerçekten benim için akşam olmayacak. Ben Fenerbahçeliyim bildiğiniz gibi ve çok heyecanlıyım bugün.
Of çok heyecan.
Güzel de bir pubg Mobile videosu var, onu da söyleyeyim. <laughs> Neyse. Bakalım videonun altına yorumlara derbi saati gelmeden derbideki skor tahminlerinizi yazın dostlar. Eğer ki skor tahmini olarak tutturan görürsem saati zaten orada belli oluyor. Onun hesabına dostlar iyi bir sayıda UC atacağım, öyle söyleyeyim. Yani mesela 3 aynen böyle 3850 ile 5000 arası bir UC atacağım dostlar, bilginiz olsun.
Of çok mantıklı.
Skor tahminlerinizi yazın. Bugün ne yapıyoruz onu söyleyeyim oyunda. Bugün dostlar envanterimde şöyle garip bir şeyler bulduk, tamam mı? Gerçi Noche bulmuş arkadaşlar. Demiş ki ulan bu ne 10k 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 10k. Sonra bana bir şey attı. Abi çıldırdım. Kafayı yedim arkadaşlar. Bunun ne olduğuna beraber bakacağız ama bakın. Bu WoW olayı geleli bir sene oluyor değil mi?
Oluyor abi.
Evet,
Evet abi.
Oluyor oluyor rahat.
arkadaşlar tam bir ilk geldiği zaman, WoW olayı ilk geldiği zaman hatırlıyorsanız ki biz bir harita yapmıştık benim hesapta. Ondan sonra hiç yapmadık. Hatta ben nasıl küstüm bu olayı onu da söyleyeyim. Ben bir tane harita yapıyordum. Hesabıma tabletten giriş yapmış bir şekilde evde uzanarak yapıyordum. Ama kaydete basmadığım için oyun beni attı. Yaptığım her şey gitti. Ben öyle küstüm bu olaya ama bir tane yaptığımız vardı. Ta bu WoW olayı ilk çıktığı zaman. Bakın o bize nasıl bir olay sağlamış onu göreceğiz şimdi. Noche yazdı bana, kafayı yedim görünce, öyle söyleyeyim. Burada bunları geçiyoruz. Burada dostlar takas merkezi diye bir yer var. Şu sete bakın. Abi bak arkası sallanıyor.
Abi mükemmel ya.
Çok güzel abi ya.
Şey gibi değil mi? Bir tane böyle bir set var ya, destansı. Biliyorsunuzdur o set.
Destansı böyle ses.
Disko'ya mı benziyor abi tişörtü?
Şeye benziyor abi daha çok.
Yok.
Siyah bir destansı var ya böyle PM bir şey bir şey.
Bir dakika ben şimdi söyleyeceğim. Şunun güzeli gibi abi bak. Şunun güzeli gibi bu set. Bak ben şunun farklısı gibi diyordum ama bu biraz daha renkliymiş, pardon. Ben bu seti unutmuşum yani, öyle söyleyeyim. Ben buna benzettim açıkçası ama tam olarak <laughs>
Levni'nin dediğine daha çok benziyor benim aklıma geldi.
Evet, benim
Devri'nin dediği umurumda bile değil, onu söyleyeyim bak.
<laughs> Tamam abi.
<laughs> Bak set çok iyi ve arkadaşlar aşırı nadir. Niye aşırı nadir? Çünkü bunu almak için dostlar 2000 paraya ihtiyacınız var. 2000 ya WoW parası. Bu nasıl oluyor bu para? Sizin bir eser çıkartmış olmanız gerekiyor galiba, değil mi? Ve yani sizin bir harita yapmış olmanız gerekiyor ve bu haritanın oynanmış olması gerekiyor galiba.
Evet.
Bak abi bir de görev puanlarına 10-20 falan veriyor yani.
Gelen puana baksana.
15 dakika boyunca düzenleme yapsan arkadaşlar gelen paraya bakın 20, 40. Ulan böyle 2000 nasıl biriktireceksin? Benim hesapta dostlar 3720 birikmiş. Bunun da biz neden olduğunu düşünüyoruz. WoW ilk geldiği zamanki yaptığımız harita sayesinde olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Ve bak bu 900'müş. Bundan bende... Oha bir dakika.
3 tane var abi.
Bundan bende 3 tane var ve bu da 900'müş. Bu ne abi? Bunu bilmiyorum. Her neyse bugün dostlar bu seti alacağız. Oyunun en nadir, en güzel setlerinden bir tanesi arkadaşlar. Ben bunu hızlı bir şekilde alıyorum şöyle. Abi şuna baksana, şeyi bile şekilli
Of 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 of.
Bayağı iyi duruyor.
ya.
O aşırı özel bir şey bu.
A,
<chuckles>
Abi baksana zaten bu ne?
envanterde nasıl duracak acaba?
Abi duruşa baksana.
Ne efsanevi, ne destansı, ne bir şey.
<chuckles> Çok özel bir şey bu ya.
Çok fena. Gerçekten çok iyi. Saçını da alayım.
Abi hepsini al bence abi.
Al abi her şeyini al. Gözlüğünü de al. Bunlar baya değerlenir. Çok özel bunlar.
Bence de çok özel
Bir de evet, nadir de olabilir.
Abi bu bir de bak gider bu mesela.
abi.
Yeni bir şey gelir bu da alınmaz.
Evet
Evet.
Aynen öyle.
bu aşırı nadir kalacak bence de abi.
Baksana şunların duruşuna.
Arkadaşlar şu anda eğer ki bu kadar puanı yoksa kimsenin, yani bu kadar puanı olabilenler alacak öyle söyleyeyim.
<chuckles>
Ve bu kadar puan çok nadir hesaplarda vardır bence. Ve biz baksana abi şunu.
Envanterde nasıl duruyor abi?
Oha arkasında World of Wonder falan diyormuş.
Göster.
Bakayım envantere bak, bayağı böyle duruyor.
Oha
O!
Şuraya bak.
abi öylesi yok.
<chuckles> Burada bile özel duruyor.
Bu ne öyle?
Arkadaşlar ilk defa şu anda sizden bir ricam, bak bunu ilk defa görenler beğensin arkadaşlar.
Bir şey mi çok özel.
Gerçekten bence en nadir set ha şu an oyundaki, öyle değil mi?
Evet, evet abi.
En
Evet abi.
Şu an en nadir budur yani.
nadir yani, en nadir. Oyunun en
Bir
Şu duruşu ben ilk defa
nadir
şeye dikkat
görüyorum.
seti.
ettin mi abi? O kadar hesaba girdik. Nadir madir her şey olan hiçbirinde bu yoktu.
He böyle bir şey yok.
Evet ve UC'siz aldık bedava. <laughs>
Hı?
Bedava. <chuckles>
Bedava şu set. Abi set çok güzel ya.
Evet, bayağı iyiymiş abi.
Çok deli arkadaşlar. Elimde silah bırakıyor olsam mesela. Dur bakayım. Baksanıza arkadaşlar daha ne olsun abi. Bebek gibi set lan. Yemin ediyorum ki bebek gibi set ya.
Set bayağı güzel set.
Abi bir gözlüğe tıklasana bakalım en altta mı en üstte mi?
Saçı da güzel.
Arkadaki yazı bile çok güzel abi.
Saçı da güzel.
Ha nerede gözüküyor harbiden? En altta noçe.
En altta.
Şey gözlü beğenmedim.
Abi siyah bu arada ha.
Saçı çok iyi.
Ben şeyi çok sevdim ya. Şu arka lobide envanterde şey gözüküyor, lobi diyorum pardon.
Envanterde şöyle görünmesi değil mi?
Özel gözüküyor böyle.
Ha şu şu. Şu çok güzel abi ya.
Bir de Nike eşofman seti falan gibi <laughs> görünüyor abi bu alt tarafı.
Evet evet.
Baya.
<chuckles>
Ve Nike'ın eşofman, bak şu mesela Nike logosu gibi duruyor. Gerçekten arkadaşlar bayıldım bu sete, öyle söyleyeyim. İnanılmaz güzel. Muhteşem güzel.
Biz alamıyoruz mu?
Yok. <laughs> Sizde mesela bakın.
<chuckles> Yok. <chuckles>
Mesela bakın kaç para var sizde?
Abi ben baktım tasarımcı bile değilmişiz biz ya.
Ben al. Bizim yok abi.
<laughs> Yok değil mi?
<chuckles> Sıfır abi.
Oğlum
Yok.
Yok
<chuckles>
o zaman bayağı nadir olacak ki bu set.
abi.
Biz oraya bile giremiyoruz.
Aşırı nadir olacak abi bu set. Bu 10K'lar ne mesela? Kullan diyorum. Bu haritana 10K oynanma mı atıyor abi? Bu ne abi?
Denesene bir abi.
A, bot gibi bir şey mi acaba?
Bot basma gibi bir şey mi bu abi?
Popülerlik falan atıyor galiba ya. Oynanma atmıyordur. Yazıyordur üstünde.
Eser tanıtım kartı diyor.
10.000 diyor artı. <chuckles>
Artı 10 artı 10 artı 10.
Ya popülerlik gibi bir şey
Popülerlik gibi bir
Nasıl almış ya?
atıyor.
şey galiba abi.
Evet, popülerlik gibi.
Ya ben bunu şey yapabilirim arkadaşlar. Sizin eserleriniz varsa bu videonun yorumlarına yazın eser kodlarınızı. Size atayım yani bunu. Bu benim işime yaramaz.
Bence sadece kendine kullanırsın bunu abi.
İnsanlara atılıyor. İnsanlara atılmıyor mu?
Bence sadece kendine abi.
Sadece kendine mi?
Kullan diyorsun, direktmen kendine attığına göre abi. Millete kullanamazsın yani.
Aa, harbiden millete kullanamıyorum galiba arkadaşlar. Tamam, yazmayın. <laughs> Mecbur kendime atacağım ben bunu.
<chuckles>
Atarım o zaman bir tane yeni harita yapıp atarım.
Ya da al. Evet, 30 gün içinde bir tane harita.
He, yeni bir tane harita yapıp atarım. Arkadaşlar vallahi çok iyi. Noche teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Sen olmasaydın asla bu seti bulamazdım.
Rica ederim abi.
Sen olmasaydın bu nadir set asla benim olmayacak. Bu harika kent neresi? Harika Harikent'tesin sen.
Abi şey arıyordum ben. Puan sistemi de böyle bir yer buldum, geziyorum.
Sen de yok, alamazsın alamazsın.
<laughs> Yok mu onu?
Arkadaşlar bunu alabilen kaç kişi var?
Çıkıyorum hareketten. <laughs>
Onu da yazın bir. Yani alabiliyor musunuz mesela?
Yoktur abi, yoktur.
Abi ben hiç kimsede görmedim.
Yoktur değil mi?
Yoktur.
Abi çok iyi. İlk defa nadir setim oldu arkadaşlar.
İmkansız.
Baksanıza şuraya, Allah'ım ya.
Of, nadir adam.
Bir de bu arada şey mesela bak buz diyarıyla falan daha da iyi durur biliyor musun?
Evet abi.
Tamam.
Abi kertenkele taksana eline
Şöyle.
Of,
bir.
Kertenkele mi?
profilden o senin şeylere giriyorum abi, orada da öyle gözüküyor.
Of.
Çok iyi ya.
<laughs>
<laughs> Çantana tıklıyorum böyle bovlu bovlu gözüküyor.
En iyi buz diyarıyla duruyor abi. Kim ne derse desin. Çok iyi.
Aa harbiden abi. Profiline bakınca kutuyla gözüküyor.
Evet. Kutu halinde gözüküyor böyle.
Orada da kutuyla gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Evet abi. Millet der ki bu ne abi?
Arkadaşlar sallantılı falan da dandik bir şey de değil yani.
Arduza'ya girip şey diyor şu an. What the f-
<laughs> Artık ki what the fuck man?
<chuckles>
<laughs> Bu ne ya?
What's your this set?
Hangi set diyor?
What the fuck man?
<laughs>
<laughs> Çıldırıyorlar arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar dün hem bu arada dün arabalara güzel bakamamıştık. İnşallah bugün arabalara da denk geliriz. Güzel bir oyun geçsin yeni setle abi. Arkadaşlar like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Gidelim. Let's go. Direkt ben şuradan silah kapacağım. Oyunun sesi kısık mı acaba ya?
Tamam.
Ben şimdi bak delirmek üzereyim.
İnen var, bayağı var.
İnem var. Onların canı az. Allah kahretsin, mermi almamışım. Bravo, onların canı bayağı az bu arada.
Dışarı biri kaçtı.
Vurdum vurdum onu, vurdum.
Sana geliyorum Oçe. Heh.
Vurdum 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 vurdum.
Oha, şu sol tarafa kimse atlamadı.
Yalnız set arkadaşlar bebek bebek bebek.
İçerisi bayağı dolu.
Set adeta bebek, öyle söyleyeyim size.
Hissiyatı güzel mi?
Çok iyi.
Ha, direkt içeriye alalım mı abi?
Muhteşem. Olur.
Abi çok dolu
Oğlum
Kimse yok ya.
üst kat.
karşıda, oha, tam
Karşıda dolu.
Ha, dolu mu?
karşıda çok dolu.
Ben kimse yok gibi diyorum bir de. O ne, adam gitti.
Oha.
<laughs> Adam gitti.
İçerisi bayağı dolu.
Tam karşıda bir takım var. Tam karşıda bir takım var karşı odada, öyle söyleyeyim.
Direkt merdivende pusan var. Bu sıkıntı buraya.
Bir dakika, şu sağ alt var, oraya bir vuracağım.
<laughs>
Oğlum biz niye aynı şeyleri düşünüyoruz?
Fena pustular.
Aşağıya mı oynasak abi?
Ne oluyor burada?
Tünelden.
Abi karşı yukarıya falan fena pustular.
Bomba yok mu? Bomba bomba, molotof molotof.
Molotov atıyorum ben.
Ben de atıyorum.
Ha, yanıyor.
Ha, yandı yandı.
Biri yandı. Biri yanarak can verdi. <laughs> Aynen. <laughs> Aynen de gidip.
Üçüncü şahıs yapıyor.
Gidiyorum ben. Aa, orada orada. Bomba atıyor. Çekmesin ben. Çek, helal abi.
Baygın baygın baygın.
Tamam. Buydu galiba tek.
Can basıyorum.
Oğlum ne oluyor arkadaşlar, set bebek gibi ya.
<laughs>
Set çok güzel oğlum, bu kadar iyi olmasın ya ama.
Aşırı nadir yani.
Bayağı iyiymiş abi ya.
Nadir ve güzel ve muhteşem.
Beni benden alan onun aşırı nadir olmaz. <laughs> 4 yıl sonra senin hesabın geleceğiz.
<laughs>
<laughs> Çok nadir bir set.
Nadir hesap. Nadir hesap sıralamasına girdim galiba şu an.
<laughs> Yanlışlıkla girdin ama.
Aklıma bir fikir verdin abi. Vural Üzül'ün hesabını inceledim. Nasıl?
Nadir olur. Nadir hesap inceledik de yaz öyle yazar.
Nadir üzül. <laughs>
Oyunun en nadir setini var olan, sahip olan o hesap.
<chuckles>
<laughs>
Oyunun en nadir hesabı.
Şuraya 4 kişi gitmişti en son, ne yaptı onlar?
Marked a location.
Aa,
Abi onlar yok olmuş.
Araba mı? Araba geliyor.
şey o kurt adam, kurt adam.
Kurda araba olarak mı gözüküyor?
Önümde ses var. Kapıdan geliyorlar. Geldi hatta. İki galiba abi.
Çıkmayalım bence. <laughs> Çok kötü oldu.
Gördüm bir tanesi su havuzun hemen şeyinde bir tanesi. Lan havuzun arkası.
Sağ bayıldı. Can basacağım ben.
Havuz arkası var.
Ben can basıyorum.
Tamam bu da baygın.
Bravo. Bomba geliyor.
Molotov geldi aşağıdan.
Abi gelin can alın.
İki baygın da burada.
Bir daha var galiba.
Yok,
O da öldü.
O ne?
yak.
Tamam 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 tamam, sıkıntı yok.
Levni'ye düştü.
<laughs>
Abi içeride P90 var.
Molotof'la yaktı bir abi. Aa at gidiyor lan.
Levni'yi alıyorum direkt.
Tamam ben koruyorum.
Son mermiyle vurdum adamı anasını diye.
At geliyor dışarıdan, evet.
Arkadaşlar set uğurlu geldi.
Kurt galiba ya.
Set uğurlu geldi. Şeyi açmadık ya daha.
Açtım açtım ben abi.
Ha açtın mı?
Hı, P90 var.
Aa gitti lan.
90 deyince Vural abi nasıl geri döndü? Ona koşuyor.
<laughs>
<laughs> Adam ata bindi gitti ama. Aa ata bindi.
Aa burada burada Vural abi pusuyor.
Watch out!
Nerede
Tam yanıma
Atı burada.
lan?
gelsene. Tam yanıma gel.
Geliyorum.
Watch out!
Aşağıya atladı. Aşağıya atladı. Bak şurada
Bir
Watch out!
kaçıyor abi.
alta mı atladı?
Evet. Atlayalım mı? Kötü gibi.
Durun.
Şeyi açıyor abi.
Watch out!
Nerede? Duvara mı gitti?
Gitti gitti arkada.
Watch out!
Atladı aşağıya.
Atladı.
<chuckles>
Önümde önümde önümde. Kurtum ben.
Atlayalım mı abi aşağıya?
Atladım.
Bak şurada.
Watch out!
Aa önde abi önde.
Aa ben orada.
Tamam.
Aha! Kardeşim almışsın hemen arabayı. Pembişle gidelim ya.
Aldım aldım.
Pembiş pembiş.
İyi. Tamam böyle rushlayacağız mı şimdi?
Oy.
Of
Bak şimdi şöyle kapatacağız.
<laughs> Böyle rushlayacağız.
Nasıl? Dün bir türlü arkadaşlar araba bulamıyorduk. Bugün direkt tekte.
Ben böyle rushlamak istemiyorum ama.
Tatlı.
Çok komik abi ya.
<laughs> Ayol rush mı var?
Vallahi tatlı. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Kaç dakikası? Oo daha 9 dakikası var ya kartımızın.
Kaç?
Oha herkes <unintelligible>
Oha! Ne oldu abi? Nasıl oldu?
Oha! İçinden geçtik ki oyunun şimdi.
Abi bu bir hızlı gibi sarıya göre.
bu bayağı hızlı ya.
Değil mi?
Ay şey gerçi bu abi.
150-160 görüyor.
Öbür araba ya.
Bu diğer daha hızlı bir araba, evet bu.
Normal. Kayıyor mu acaba abi? Bu o öbür araba normalde kayıyor ya çok fazla.
Olabilir. Yalnız beyler bende 9 kill 0 bot. Haberiniz olsun.
9 kill.
Evet 0 bot.
O.
Bende 1 kill 0 bu.
<laughs>
Bende de 1 0 bot. <chuckles>
<laughs>
Bir de başta elimden çok kaçan oldu var ya arkadaşlar, onları kaç.
Abi bu arkamızı açmışlar galiba bu arada.
Marked a location.
Yok ya.
Orada niye sarı yanıyordu? Ben ona bak.
Onu açmamışlar.
Boş ver boş ver boş ver.
Yeni gelmiş galiba.
Bu arada bayağı hızlı sanki.
Öbür araba
Evet abi bu
Güncelleme gibi.
ya
ne?
160'a uçuyor muydu abi diğeri?
normal işte.
Bilmiyorum ki bu araba niye bu kadar hızlı?
Abi şey ya hız, Miramar arabası ya bu hızlı.
Oha Tokyo çatıya girdik ama. Hız. <laughs>
Ama 160 basıyor. Levni.
Tamam öbür araba normali de öyle basıyor.
Oğlum Saint Maximin mi bu araba anasını satayım?
Ha.
Hı.
Aa inen var. Tok çatı var.
Aa, adam var adam var.
Ha, smoke.
Direkt kafalıyorum, direkt kafalıyorum.
Tamam.
Adam dışarı düştü.
Aşağıya atladı lan.
Biri dışarı düştü. Çatı var ama.
Selamun aleyküm.
Kurt olup çıksam mı ya?
Çatayım baydım, bombadayım.
Aa, yok yok aşağısı aşağısı abi.
Watch out!
Bir şuraya dikkat şurası dolu.
Marked a location.
Baygın biri.
Tam şu ev vardı.
Watch out!
Tamam, ben alıyorum abi Levni'yi.
Tamam. Buralar vereyim.
Kitin var mı Levni?
Var var. İki baygınları var.
Tamam. Okey. Levni sana güzel bir.
Tamam, baygınımı çektim ben. Bir tane şu eve geçti, haberiniz
Ben de bir tane çek.
Marked a location.
olsun.
Oynuyorum abi oraya. Aa, dışarıda kaçıyor.
Oraya mı geçti?
Aa,
Bravo, bravo, nice.
Öldü. Bu çatı vardı. Bu ne oldu?
Bu bence o atlayandı ama dikkat edin yine de.
bence bu oydu evet.
Arabaya döndüm ben. Ya salak şey, rushlıyor musun? <laughs>
<laughs> Ay rush bu var.
Kastı.
<laughs>
Ayol kız raşla.
Pembe duman çıkıyor ya bir de.
Evet. Kastı ha. Allah! Efendim Naci?
Uçarken sallanıyor mu setin arkası?
Sallanıyor, her yeri sallanıyor.
<laughs> Her yerim.
<laughs> Lambur lumbur. Bir daha bundan alıyorum. Bu iyiydi, sardı.
Oha kimse kullanmasın istiyor.
Şunun tekerleğini alalım da abi başkası kullanmasın.
<laughs>
<chuckles>
Devam abi, biraz üstü açık gibi.
Ha, yakıt.
Daha solda araba
Ha solda araba var.
Gördüm.
<laughs>
Sizde.
kaçıyor.
Allah!
Sıkmıyorum bilerek. Yan falan veriyorsun abi.
<laughs>
Hı.
Durduk mu? Durdu galiba.
Durdu muhtemelen.
Yo.
Ya
Devam.
Gitmiş buradan. <laughs>
Nereden gitti lan?
Aa
Sağda.
sağda.
sağdan sesi geliyor. Diyor hala.
Aha. <laughs>
Hı.
Aa burada burada burada.
<laughs> Ha, gördüm gördüm.
Önüme, önüme. Sol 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 sol.
Can az, can az, can az.
Headshot yedi.
Ver peşine.
Ha, benden de güzel body yedi o. Bir canı var.
Aa molotof attı.
Ben attım ben abi.
Heh.
Bizden bir attı onu.
En üst kata.
Direkt arkandayım abi.
Atladı.
Aşağı atladı.
Aşağıya atladı.
Atladı aşağı.
Alt kata girdi galiba.
Aa atlayıp alt kata girdi bu.
Aldım abi.
Ne
Manyak herif.
Oğlum adam
yapıyor abi?
Kaldırıyor kendini.
ninja lan.
Gel gel abi.
Parkur adamı.
Adam ninjaydı.
Kaldırdı abi.
Nerede?
İçeride.
Selamünaleyküm kral, ne yapıyorsun? Aa
Aa, adam
Biri
paraşüt paraşüt.
düştü.
Çatıya çıktım.
Bir tane daha düştü abi. Üstümüze.
Baygın biri.
bir tane daha düştü üstümüze.
Öbürü nereye düştü?
Bir daha düşen düştü.
Üstümüze de bir aşağı düştü.
Bunda da aa o ne?
Abi baksana.
O ne? <laughs>
Ha? <laughs>
Aa, Vural abi bot var.
Ha bunlar
O ne? Bana ne sıkıyor oğlum?
Vural abi bot vursan.
Lan bana ne kim sıkıyor? Oha bayağı uzak sıkıyor bana.
AMR.
AMR sıktı sana bir yerden.
Bulut kafanı şöyle yan döndürsen.
Aa gördüm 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 gördüm.
Sağda evet gördüm gördüm ben de gördüm.
Nereden sıktı? Şu loot'ta AMR var, alayım da yarayım ben onu. <laughs> Yardım birine.
<laughs> Mantıklı. Aa o beni vuran.
Bir tane daha var. Şu kapı arkasında.
Binada mı abi?
Şu kapının arkasında.
Onun avradını.
Aa, biri düştü.
Lan araba.
Biri düştü.
Oğlum tam dönüşüyordum.
İki düştü. İkisini de aldım.
Allah kahretsin Bulut tam vampire dönüştü.
Ne oluyor abi? Oha. İyi ki beklemişim burada var ya.
Harbiden.
20
Niye bu
Evet abi.
katıyla.
çatıya iki düşüyor?
Levni gel.
Abi şuraya da düşmüş. Yarım var.
Neresi lan?
Bura bak buraya girdi.
Ciddi misin ya?
Buraya girdi. Evet evet.
Bizimkileri vurdular.
Bizimkiler gitti. Bana bombalar geliyor.
Ya gittim,
En az iki var orada burada.
En az iki mi? Tamam bakıyorum.
Evet. Şu alt katta.
Gördüm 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 gördüm.
Bana PS'ydi bir tane. İki var evet. Abi yanıma iki düştü.
Yine mi?
Ne oluyor abi orada?
Vurdum ikisini de.
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Nereden düşüyoruz? Oha ikisini de yine vurdum. <laughs>
Bunların biri baygın.
Abi dikkatli ol.
Sıkıntı yok.
Ben basıyorum. Üst katta solda.
Tamam.
Sana geliyorum ben abi.
Aa vuracağım onu abi. Vuracağım bekle. Aa kafayı sakladı. Şurada.
Allah delikten içeri düştüm.
Şurada. Hala buradan bilmiyorum ama. Ben bir havaya bakıyorum. Yine kafam biri düşebilir ama. <laughs> Ne oluyor?
Oğlum Bulut. <laughs> Şurada dursam hiçbir şey yapmak yerine 10 kill alıyormuşum anasını satayım zaten.
Evet abi. Ben arkama bir döndüm. Beni tarıyor iki kişi. <laughs> Ne oluyor dedim ama yere yattım Allah'tan ölmedim. <laughs> Ne P90'ı var abi. Mermi alabilirsin.
Oğlum nasıl sürekli bu çatıya adam düşüyor ben anlamadım. NPC mi oğlum bunlar?
Aynı adamlar yine. Nasıl yapıyorlar bunu? <laughs> Aa bir yer sıkıyor bana.
Aa manyak herifler ya.
Ha, sağ tepe.
Oha 3 3 3.
Gördüm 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 bir dakika.
Tepe 3. Ne oluyor abi? Savaş var burada. Can basayım alacağım birini oradan.
Aa benim buraya geldi.
Birini aldım o tepeden.
Aa. Çek çek.
Kalkma bitti Levne'ye.
Çekemiyor. Vuramıyor.
Tepeden 2 aldım.
Tamam.
Bir kaldı şu tepe.
O tepeye oynamasak mı ya?
Abi Levne'ye geçtim ben.
Demri gitti.
O
Ama hakkı var, hakkı var.
Dur kalkar mıyım abi?
oynamayacağım da.
Kalktın kalktın.
3, 2, 1.
Kalktın kalktın.
Abi, abi benim oraya 3 kişi operasyon yap.
Kaldıracak ama.
Oğlum bu nasıl bir oyun ya?
Abi tepeye bakabiliyor musunuz mu? Sağdan ben açılayım.
Bakıyoruz. Ben bakıyorum.
Tamam hepsini görüyorum.
Ama bana göstermiyorlar şu an.
Oraya vurdun galiba Naçe.
Galiba.
Orayı vurdum abi. İki mi?
Benim kill geldi.
Bir
3'tü 3'tü. 3 gördüm. 4 de olabilir.
tane daha var o zaman.
Ne oluyor?
Şurası sıkıyor.
Marked a location.
Abi Yasna'yı alalım.
Yarayım onu hemen. <laughs>
Yarsana abi, arkalarını deneyeyim mi onların?
Oy tam ona S koyduydum.
Birini yardım. Aa! Güzel sıktı. Bir tane daha kaldı orada. Ne oluyor? <laughs>
Oğlum niye bütün oyun burada ben anlamadım ki.
Oh, çok garip abi. <laughs> Nereye dönsem biri sıkıyor. Levin onu kaldırmış olabilir.
Yok, onların kafa atmadım abi, sizi bekleyeceğim de.
Ha tamam kapatmış. Hala çatısı var. Çatı.
Burası 2. Bombadayım be. Ananı avradını. Oğlum fena pusuyor bunlar. Atladı. Baygın biri.
Bir de baygın abi.
Tamam.
Atladı bir daha. Önümde.
Geliyorum.
Önünde mi?
Bir baygın içerideydi.
Tam devrim baydı. Son bir abi, o da içeride galiba.
Şu olabilir o. Şurada da biri vardı çünkü.
Marked a location.
Evet, burada da biri var.
Kamuflaj setli birine vurdunuz mu? Kamuflaj.
Aa ayak izi var.
Evet.
Vurduk abi.
Abi benim altımda.
Burada mı lan?
Benim altımda.
Aa, şurası da geldi abi.
Lan benim üstüm lan.
Bunlar yine iki oldu.
Benim üstüm var ha.
Help!
P90'ı varmış ya.
Abi kitleyim.
Abi bekleyin ben de geleyim oraya.
Tamam.
Tamam.
Geliyorum. Kurt oldum.
Bizim üstümüz var Bulut.
Evet üst var, çatı gördüm.
Çatı mı?
Aha çatı var. En üstte. AVM yedi. KNT yedi o birinden. Rushlayalım mı? O birinden KNT yedi çünkü.
Bir dakika.
Ölmüş olabilir abi. P90'ın biri birini öldürdü de öbür Toki'niz.
Buna KNT vurdular ama.
Galiba vurdular onu abi.
Evet, öbür Toki vurdu. Öbür Toki abi.
Aa karşımda. Canı yok, canı yok, yere attı. Hemen çatıda yere attı.
Neresi?
Önüm abi çatı. Bayıldı tamam. İşaret atamıyordum şurada.
Marked a location.
Tek mi acaba?
Tek değil galiba ya.
Benim vurduğumda tekti abi.
Tek miydi?
Oğlum Allah'tan bir yasnaya olabilir diye yasnaya geldik ya.
Aa, sen o çatılara inmezsen var ya neler görecektin ya. Sürekli bir atlıyorsun o 2-2 ya.
Abi harbiden ona yanarım yanarım ona yanarım ya. Levni öne gitti ya.
1.90 var abi.
Levni'ye yardıma gideceğim diye diye sürekli bir şeye dönüşürüm, sen diyor ki çatım geldi.
Ya abi 2-2 atlıyorlar.
Headshot body'si var abi.
Benden de body yedi.
Nere?
Sağa kaçtı hemen.
Watch out!
Atı mı diyorsunuz?
Lan nasıl yemiyor? Evet. Ben ata sıkıyorum. Oğlum nasıl yemiyor?
Hı?
Yeter be. Safe değilmiş burası.
Aa alana düştü adam.
Yo bana düştü. Ha başka mı var?
Bir tanesi alana düştü, aldım onu. Yok abi.
Gördüm.
Benim.
Canı bir. Baygın o. Kendi kaldırması, arkadaşı var.
Ha, çekeceğim direkt, çekeceğim.
Arkadaşın da canı bir.
Çektim bunu. Arkadaş evde mi?
Evet canı bir. Araba geliyor sağda.
Abi arkadan bir şey geldi.
Araba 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 araba. Ben sağa bakıyorum abi, sen orada. Aa sola git. Nerede lan? Burada bir yerde dönüyorlar.
Evet.
Diğer adam benim üstümde mi abi?
Evet o senin üstünde. Dikkat et, çıkma.
Atladı abi bu aşağı.
Tamam, bravo. Ölmemiş gerçi.
Hı hı.
<laughs> Bakıyorum.
Bizim önümüz. Geldik.
Geliyorum.
Canı yok adamın.
Info.
Karşı ev hemen. Benim karşımdaki ev abi burada.
Sağda da adamlar var, dikkat edin.
Yandı galiba. En köşeye girdi abi.
Girdim buraya.
Baygın.
Tamam.
Aa sağda duvarda adam vuracağım.
Tamam.
Vurdum. Öldü.
Bravo. Ne oluyor oğlum?
O da bana bakıyormuş ama.
Ne oluyor anasını satayım?
Karşılıklı sıktı. <laughs>
Lan nerede vuruyor
Buralarda olabilir ya.
Abi sağ bina, sağ bina, sağ bina.
birbirini ya?
Şu mu? Pembe mi?
Şu pembe. Evet evet. Hemen bundalar. Oo çöktü.
Zıplıyor. Zıplıyorlar, zıplıyorlar. Salalım, salalım.
Salalım.
Aa
Aa kurt.
Ha oraya gördüm.
oraya gidiyor.
Kurt gitti, kurt.
Kurt gitti.
Dönüştü. Selamünaleyküm kurt. Kurt avcısı bizi. <laughs>
<laughs> Üst.
Aa şuraya gördüm. Tek yürüyor. Şunu arabayla gider mi tek? Açıkta abi tek yürüyor bak.
Bir dakika dur.
Şurada.
Şu ağaç var. Şu ağaçta var. Bilginiz olsun.
Bakıyorum. Sağ.
Arka tarafı vurdunuz mu abi?
Yok arka duruyor tek.
Arka nere?
Ha arka kurt olmuş gidiyor.
Arkamızda açıkta tek bir adam var abi.
İnfosunu koyabilir misin? Hah. Kurt olmuş, evet gördüm.
Dur abi.
Kurt olmuş.
Öndeki şu da kurt olmuş.
Aa canı yok ölmüyor.
Alana giriyor bu bak kurt. Şu tam şurada koşuyor.
Gördüm.
Maviye girdi galiba.
Mavide durdu o aynen.
Abi şuraya iki tane kurt girdi.
Nereye? Geliyoruz.
Info.
Bu önce onu halledip sonra maviye gideriz.
AMR sıktı.
Oha.
Gel.
Duymuşsunuzdur.
AMR mi sıktı bir dakika.
Hı hı.
Bir tane baymaya çalışayım bakıyorsun.
<laughs>
Nereden sıkıyor?
Şurada abi. Köşe var ya atamadım info.
Göremiyorum. Ha gördüm. Alacağım onu bir dakika.
Arabayı hazırda tutuyorum. Gel.
Aldım onu giderim. <laughs>
Tam duvarda mı Bulut? Ha
Evet. Aa bak
Hı,
gördüm arkadaşlar geçti.
atladı.
duvarda bir arkadaş daha var abi.
Kendini kaldırıyor. Bunu çektim kaldırmasını.
Lan burası. <laughs> Diye doğrultamadım ya.
Sağda yatıyor mu lan?
Galiba buraya girdi ya.
Buraya girmiştir evet.
Ha orada gördüm gördüm.
Yo.
Görmüyorum, oradaydı, duvardaydı.
Ne el ya arkadaşlar, bu modun en keyifli eliydi.
Güzel, çok güzel oyundu.
Gerçekten set şanslı geldi. Umarım sizler için de öyle olmuştur. Kilimizi merak ediyorum bu arada. İyi vurduk bence.
Benim kilim güzel.
Bence iyi vurduk.
Benim kötü.
Bakayım arkadaşlar, yine bir sayalım.
Oha! <laughs> Sen 23 vurmuşsun abi.
<laughs> 23, 34, 39. Ulan yine mi 40? Yo.
Yok abi ne 40'ı daha fazla.
45 abi.
45.
Mi? Matematik kötü benim.
Bir dakika dur, bekle.
20.
Bir dakika 23, 14,
9, 5'te 14. 10, bir dakika. 14, 25, 25, 23 daha. 20, 48 mi?
48, 48.
48 ki arkadaşlar. Umarım keyif almışsınız. Yani tekrar görüşmek üzere. Bay bay.